Birkaç gün önce sizlere 7/24 canlı yayın botunu Telegram botuyla eşleştirdiğimizi söylemiştim arkadaşlar sizlere. Yani canlı yayından çıktık ve artık otomatik sinyal vermeye başlamıştı. Ve Bitget'te 531 tane parite var. Hatta 532 oldu herhalde arkadaşlar. 532 parite var. Bunların hepsini anlık olarak tarıyor ve hangisinde işlem varsa arkadaşlar zıng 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 gönderiyor direkt bizlere. Bot olduğu için saniyesinde yani bir dakikada 10-15 tane bize işlem geldiği bile oluyor arkadaşlar. Artık hangisini yetişebiliyorsak giriyoruz. Şimdi ben de bunu 0,1 hesapta 52 dolarlık bir bakiyede test etmek istiyorum şu anda. Bunu direkt bota bağlayacağım arkadaşlar. Bakalım 52 dolar birkaç gün sonra her işleme 2-3 dolar giriyorum herhalde. Dur bakayım bir kontrol edeyim. Her işlem arkadaşlar 2 dolarla giriyorum. 52 dolar, yani 2 dolar da çok cüzi bir miktar oluyor burada da. 2 dolar giriyorum. TP1'de %50 kar alıyorum. TP2'de maksimum kapatıyordum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. TP1'de mesela geldiğinde girişe stop çekiyor indikatör. Yani şey yaptığımız. Ondan sonra da işlemi direkt orada kapatıyor. Bakacağız arkadaşlar. Birkaç gün sonra kasamız 52 dolardan kaç dolara çıkacak? Bunu hep beraber izleyip göreceğiz. Bakalım şu anda belki bir sinyal gelir diye bekledim ama sinyal gelmedi. En son saat 22.00'da, yani 26 dakika önce gelmiş arkadaşlar. Şu anda bekleyip göreceğiz. Ona göre de devam edeceğiz. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorum ve like bırakın.